Benim de sadece para var. Yani şöyle, aa Umut ne haber lan? <laughs> Şöyle söyleyeyim, şu benim haftalık harçlığım. Ben dışarı çıkamak için şu parayı harcayamıyorum. Şu benim haftalık harçlığım. Benim okulum TOKİ'de, yani dört buçuk basıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, kendi kartı haftalık elli lira para atmam gerekiyor. Ve ben şu an bu parayı harcayamıyorum çünkü dışarı çıkacağım. Okulda aç gözlüyorum. Not, net olarak bu kadar söyleyeyim size. Bu kadar yani. Gündemimde sadece para var ve çevremdeki herkesin gündeminin, özellikle bu yaştaki herkesin para olduğunu düşünüyorum. Özellikle yaşıtlarımın sadece para olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde. Yurt dışına çıkacağımı zaten düşünemiyorum bile. Sadece burada para anlamında ailemi ve benim annem birkaç gün önce motoru çalındı. Yani durumun, vaziyetin farkında mısınız? Yani annem motor çalındı ve benim annem sürekli mal taşıyan bir insan. Şu an kendisi yürüyerek pazardan e, iş yerine mal taşıyor. Yani gerçekten durumlar çok kötü. Yurt dışına gidebilmeyi düşünemiyorum bile. Umarım gidebiliriz. Umarım çevremdeki herkes gidebilir. Ama maddi anlamda bir şey olacağını düşünmüyorum. Özellikle gençler konusunda buradaki çok fazla insana sorsanız, kime sorsanız aynı cevabı alabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle maddi anlamda. Çünkü halkın bu konuda çok fazla muzdarip olduğunu düşünüyorum. Maddi anlamda özellikle. Her Türk gencinin de haya- hayalinde olan şeyin yurt dışına çıkmak olduğunu düşünüyorum. Ve çevremdeki herkesin dediği şey şu. Burada çalışacağıma Amerika'da bulaşıkçı olurum denen şey bu. Ben bu konuda haklı olduklarını düşünüyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim size, ben e, sab- öğlen ikiden sabahın altısına kadar garsonluk yapıp yüz liraya çalışıyordum. Olan şey buydu. Sabah sekizden akşam sekize kadar kırk beş liralık parayla çalışıyordum ve o kırk beş liranın on lirası yol masrafına gidiyor. Yemek param bile yoktu. Yol masrafına gidiyor. Şu an çevremdeki herkes, yaşıtlarım, biz on sekiz yaşındayız ve çevremdeki herkesin kovaladığı tek şey Bitcoin. Sadece para kovalıyorlar. Ve paraları da galiba yatmamış mı bir şey olmuş ve herkes olmuyor, anladınız mı? Olmuyor, sürdüremiyoruz. Gerçekten olmuyor.
Bizim gündemimizde çalışma var, ekonomi var. Biliyorsunuz ki ekonomi herkesi perişan ediyor şu anda. Yani e, işletme sahibiyim ben. Aynı zamanda da işletmem batmaması için mücadele ediyorum şu an için. E, çok iyi bir durumda değiliz. Yani gün geçtikçe geçmiş günleri arıyoruz hep birlikte. Öyle söyleyeyim size. E, onun dışında da yani m, şu anda bence Türkiye'de yaşamak çok mümkün değil gibime geliyor. Geçen sene yazın e, yurt dışına gittim tatile. Çünkü Türkiye şartları yine ağır geliyordu bize. Yurt dışı şartları daha uyguna geliyordu. Bu sebepten dolayı hani e, yurt dışına gitmiştik ama bu sene herhalde ona da gidemeyeceğiz bu gidişle, öyle gözüküyor. Yani sadece Suriyeliler değil, Afganların, Suriyelilerin Türkiye'ye alınması yanlıştı. Onlara yapılan yardımı bence kendi halkına yapması lazım İktidar Parti'nin. Yani Türkiye şartlarında sokaklarda iyi kötü olan olayları görüyoruz. Birebir yaşadığımız olaylar var bizim. Çanakkale içinde var, diğer farklı illerde var. Hani bu sebepten dolayı tabii ki de onların gitmesi iyi olacak. Ama dediğim gibi sadece bu Suriyelilere yönelik bir şey olmaması gerekiyor. Yani diğer e, halkı, vatandaşlara, yurt dışından gelen ülkenin vatandaşlarına veya Suriyelilere, Afganlara yardım yapılmaktansa Türk vatandaşına yapılması lazım. Şu anda bizim Türk vatandaşımız sokakta aç ama Suriyeliler Bizlerden daha iyi şartlarda. En basitinden işletmeci olarak söyleyeyim. Onlar işletme açtığı zaman vergi ödemiyorlar ama biz çatır çatır vergi ödüyoruz. Belediyeye ayrı ödüyoruz, devlete ayrı ödüyoruz, vergi dairesine ayrı ödüyoruz yani. Ama Suriyelilere bunların hiçbirisi yapılmıyor. Şurada köşede sokağın başında Afgan marketçi var mesela. Sadece kirası var adamın. Başka bir şey yok. Bu şekilde. Bence gitmeleri çok iyi. Hatta geç bile kalınmış bir işlem.
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Ee, ben e, emekliyim. Ee, bir emekli olarak e, göz önünde bulunduralım. Şimdi e, bundan e, yani iki bin yirmi birde e, aldığınız emekli maaşıyla şimdi kıyaslarsanız bence e, o kadar e, dörtte bir falan düşmüş e, para anlamında. E, bunu söyleyebilirim. E, kendim emekli olduğum halde e, çalışmaktayım. Etrafıma bakıyorum, buralıyım, Çanakkale çocuğuyum. Ee, arkadaşlarımızın e, durumuna, ailelerin durumuna bakıyorum. E, maalesef ve maalesef insanlar e, e, gezmek bu tarafa, tatil bu tarafa, yani normal e, gıda olarak e, evin ihtiyaçlarını bile karşılayamıyorlar. E, bu çok üzücü ülkemiz adına. Neden? Çünkü ülkemizin dört bir tarafı tarım. E, böyle güzel bir ülkede bu durumda olmamamız gerekir. E, daha güzel olabilir mi? Evet olabilir. Bu tabii yönetimle alakalı. Ee, şimdi e, ben hemen hemen bütün dünyayı gezmiş e, bir birey olarak şunu söyleyebilirim. Ee, diğer ülkelerde arkadaşlarımız var. Aldığı maaşla, normal aldığı maaşla yaptıklarını söylüyorlar. Ben e, tabii Türkiye'de tü- ülkem adına çok çok üzülüyorum. Ee, şu olmaması gerekir. Ee, asgari ücretin e, dört bin iki yüz lira olduğu bir ülkede e, bir ev kirası Çanakkale'de üç bin üç bin beş yüz lira olmaması gerekir. Bunu e, devlet düzeltebilir mi? Düzeltebilir. El atması gerekir. E, bakıyorum ailelere üç kişi dört kişi çalıştığı halde e, çocuklarının zorunlu ihtiyaçlarını bile karşılayamıyorlar. E, tabii bu çok üzücü. E, ben e, bir vatandaş olarak e, daha güzel olabilir mi? Daha güzel e, insanlar çok e, böyle güzel bir hayat yaşayabilir mi? Yaşayabilir. Çünkü bizim ülkemiz dünya konumunda en güzel konumda olan bir ülke. E, fakat tabii e, diğer ülkelerde, ülkelerdeki asgari ücrete bakarak kıyaslandığında tabii çok çok üzücü. E, örnek vereyim mesela e, Almanya'da, e, Hollanda'da, Belçika'da, Fransa'da arkadaşlarım var. E, onlar bir maaşıyla, tek bir maaşıyla çok güzel bir hayat devam ettirebiliyor. Her istediğini alabiliyor. Ee, tabii E, bu düzelebilir mi? Düzelebilir aslında. E, bu tamamen yönetimle alakalı, e, düşüncelerle alakalı. Bir de benim dikkat ettiğim bir şey var. Yani insanlar çok mutsuz. O beni çok üzüyor. Neden? E, ben mesela şöyle caddeye bakalım. Bir tane bana gülen, böyle mutlu bir insan gösteremezsiniz. E, bu da ülkemizin ekonomisiyle ilgili. E, insanlar gayret ediyor. Herkes çalışıyor. E, ben bakıyorum yani bir, bir evde e, e, mesela emekli olup çalışmayan bir tane arkadaşım yok benim. Ama yine de bileyim yani soruyorum ben ka- kaç yıldır diyorum ailece tatile gitmiyorsunuz veya yani son on yıldır gitme şansları yok. Çünkü ancak insanlar hani hayatını daim ettiremiyorlar bile. Ee, yani bir birey olarak e, üzerimize düşen görevleri yapıyor muyuz? Evet, vergimizi veriyoruz. Ee, her şeyimizi ödüyoruz. Yani devlet olan bütün görevlerimizi yapıyoruz. Ee, e, diğerlerini insanlar devletten bekliyor. Yani devlet yapması gerekir. Devlet bazı şeyleri e, hani altını çizerek söylüyorum. E, bugün elektriği, suya, doğalgaza ödenen vergiler inanın çok ağır. Diğer ülkelerde böyle kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Hani arkadaşlar söylüyorlar hani yurt dışında işte siz gittiniz mi otobana para ödüyor musunuz? İşte kesinlikle devletin yaptığı hiçbir şeye para ödenmiyor. Bizim ülkemizde var sadece bu. Şimdi mesela Boğaz Köprümüz yeni yapıldı, doğru mu? Bu sabah ben arabalı kuyruğunu e, kilometrelerce gemi kuyruğu vardı. Neden? otuz lira, yirmi lira, elli lira daha düşük olduğu için. İnsanlar haklı mı? Evet, haklı. Yani e, bu hesabı yapmak zorunda. E, biz kendi ülkemizde yapılan e, bir e, otobandan, kendi ülkemizde yapılan bir Boğaz Köprüsü'nden nasıl yani e, çok uygun fiyatla geçemiyoruz veya ücretsiz geçemiyoruz? Yani bu e, çok üzücü.